Unumun içerisine kakaomu şöyle cumburlop yaptım. Ardından bu kasem birazcık küçük, onda devam etmek istemiyorum. O yüzden de büyük kasemizi alalım. Şöyle puf etrafa puf yayıldı. Bunu koyduk. Hiç düşünmeden bak, hiç düşünmeden toz şekerimi içerisine ekliyorum. Ve ne yapıyorum? Şunları şöyle açalım. Etrafımız çok kalabalık. Şöyle getirdim. Çırpma telimi alıyorum. Ve bütün kurularımızın hepsini şöyle bir karıştırıyoruz. Karıştırdık, karıştırdık. Güzelce karıştırdıktan sonra içerisine karbonat koyacağım. Bunda kabartma tozumuz yok. İçerisine sirke koyacağız çünkü. Sirkenin de devreye sokmak için karbonatı koyuyoruz. Güzelce kabarsın diye. Karbonatımızı koyduktan sonra tekrardan şöyle bir karıştırıyorum. Her tarafına nüfus ettiriyoruz onu. Stand mikserimizi aldık. Şöyle bir geçirdik. Şimdi bu noktada ne yapıyoruz? Oda sıcaklığında tereyağı. Aynı zamanda şunu da söylemem gerekiyor. Lütfen tatlı olan hiçbir şeyde tuzlu tereyağı kullanmayın. Yoksa o tatlıyı yiyemezsiniz. Tuzsuz tereyağı. Mümkünse rengi böyle çok açık olsun. Ondan sonra, çünkü öteki türlü gerçekten çok kötü kokuyor. Ne yaptım? Tereyağımı içerisine alıyorum. Oda sıcaklığında, eğer ki oda sıcaklığı kadar bekleyemeyeceğim derseniz, hani sakın öyle benmaride ısıtmayın, mikrodalgada ısıtmayın çünkü çok yıvışacaktır. Soğukta kullanabilirsiniz. Sadece birazcık yorucu olacak birbirine geçmesi açısından. Çeviriyorum. Tereyağı böyle kendine geliyor. İyicene karışıyor kurularımızla. Sütümü yavaşça, hiç acele etmeden minnoş minnoş içerisine aktarıyoruz. Şöyle kenardakiler de zaten kekimiz nem aldıkça sütümüzden onlar da düşecekler. Hatta düşmeyenleri de şöyle spatulamızla. Burada çok dikkat edin çünkü eğer hızlı çalıştırıyorsanız <laughs> spatula içine kaçabilir. Sütümüzü koyduktan sonra da ne yapıyorum? Yumurtalarımı cumburlop içerisine aktardım. Ve çok çok iyi karışana kadar döndürüyoruz mikserimizi. Harcımız birbirine geçtikten sonra içerisine vanilya esansı katıyorum. Eğer ki vanilya esansı bulamazsanız da vanilya özütü bulursanız özütünü biraz daha az koymanız lazım. Çünkü çok yoğundur. Çok fazla böyle sirkenin kokusunun önüne geçecek. O yüzden de onu istemiyoruz.
Biraz daha az koyun özütte. Elma sirkemi koyuyorum. Burada üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Beyaz sirke de kullanabilirsiniz. O da mayhoş bir tat verecektir. Şimdi kırmızı gıda boyasını koyarken içerisine biraz dikkat etmeniz lazım. Bizim de burası ahşap. Eğer ki ahşaba bu değdiği anda bunu silmeye çalışırsak çıkmayacak. Çünkü ahşap onu vut diye <laughs> emiyor. Ki keza mermer için de aynı şeyi söyleyebiliriz. O yüzden de altına ne yapıyorum ben? Dikkatli olmak babına şöyle bir peçete koyuyorum. Ve kırmızı gıda boyamı kenarından yavaşça akıttım. Diğer renklerde çok büyük bir sorun değil ama kırmızıda birazcık sorun olabilir. Hızlandırıyoruz ve döndürüyoruz. Şöyle aldım. Bakın güzel bordo bir renk olacak. Böyle kırmızı kadife kekler böyle kırmızı kırmızı olmaz. Bordo renkli olurlar. Burada boyanın ayarını siz biraz daha arttırabilirsiniz, azaltabilirsiniz de hiç koymak zorunda bile değilsiniz. Aklınızda bulunsun. Şimdi bunu alıyorum ve kalıbımıza koyacağız. Burada 18 santimetre çapında, 10 santim yüksekliğinde kek kalıbım var. İçerisinde yıkanabilir kağıdım var. Ne yapıyorum? Şöyle bunun kenarlarında kalmış mı kalmamış mı diye bir baktım. Ondan sonra da kırmızı kadife kek harcımı içerisine bocalıyorum. Şöyle güzelce koydum. Koyduktan sonra ne yapıyorum? Spatulamı ileri geri ileri geri yapıyorum. İçerisindeki hava kabarcıklarını çıkartıyoruz. Süper. Şimdi bu minnoşumuzu 180 derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık olarak bir saate yakın bir şekilde pişireceğiz. Şu anda çok fazla büyük, farkındayım. O yüzden de pişmesi daha uzun sürecektir. Eğer ki daha kısa sürede pişmesini isterseniz ne yapıyorsunuz? Yine 18 santimetre çapında 10 santim yüksekliğinde 3 tane kalıp alıyorsunuz. Ve harcımızı 3'e bölersek çok daha kısa sürede pişecektir. Böylelikle katlarını da kesmek zorunda kalmazsınız. Şimdi ne yapıyoruz? Bu minnoşumuzu fırına götürüyoruz. Kekimiz böyle 1 saat, 1 saat 15 dakika kadar pişti. Ne yapıyoruz şimdi? Böyle getirdik, turntable'ımızın üzerine koyduk. Bakın üstü şöyle oluyor ya, bazı fırınlar böyle buralardan pıtırdatır, bazıları buralardan pıtırdatır. Birazcık böyle kavisli oluyor diyebilirim. Ne yapıyorum? Burada aldım, tam tepesini düz gelecek şekilde azıcık şöyle bir kestik.
Şunu aldım, birazcık yamuk kestim hatta. Onu da birazcık düzeltelim. Şöyle şöyle yaptım. Farkındaysanız rengi çok güzel. Böyle kırmızı kadife gibi. Zaten adı da kırmızı kadife. Ters çevirdim. Şöyle bir bakıyorum ufuk çizgisine, tamam düzdür diyorum. Şöyle geldim. Ne yaptım? Elim tepede. Bıçağımın ortasına getirdim. Şöyle 3 kat yaparsam yeterli olacaktır. Getirdim. Kesiklerini attım. Ondan sonra bıçağımı sabit tutuyorum yere. Bıçağım her zaman paralel bir şekilde duruyor. Yamuk kesmekten asla korkmayın. Yamuk da kesebilirsiniz, dümdüz de kesebilirsiniz. Şimdi bunların böyle şu şekilde böyle sabit böyle kekleri kesen bıçakları da çıktı. Onlardan da temin edebilirsiniz. Aldım. Döndürüyorum, döndürüyorum. Güzelce başlangıç noktama geldiğimde yarısına kadar kestim. Ondan sonra bıçağımı sabit tutuyorum. İleri geri yaparken sadece kekimi döndürüyorum. Buradaki tek sıkıntı işte iki eli aynı anda çalıştırmak. O birazcık insanı yorabilir. Ama dikkat ederseniz hafif <laughs> yamukluklarla atlatabilirsiniz. Şöyle şöyle kestim. Her başlangıç noktama geldiğimde biraz daha kesiyorum. Her başlangıç noktama geldiğimde biraz daha kesiyorum. Tam ortasına geldiğimde de zaten kesmiş oluyorum. Burada birazcık hava kabarcığı kalmış. O boşluk yaratıyor ama hiç önemli değil çünkü arasına zaten krema koyacağız. Aynı şekilde bu katımızı da kesiyoruz. Şöyle çizgimi atıyorum ve kesmeye devam ediyorum. Bu katımızı da kestik. Kenara koyuyorum. Ters bir şekilde koyacağım. Hatta şurada bazı keklerimiz de böyle uçuşmuş, etrafa <laughs> saçılmış. Hiç önemli değil. Onu da kenara koyduk. Bunları da kenara alıp ne yapıyoruz? Kremamıza başlıyoruz hemen. Kırmızı kadife keklerimizin özel bir kreması var. Bu da krem peynirli frosting diyoruz buna. Krem peynir kullanabilirsiniz, labne peyniri de kullanabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Olayımız şu. Pudra şekerimiz var. Aslında bir nevi buttercream yapıyoruz burada. İçerisine tereyağımızı koyuyoruz. Şöyle şöyle yaptım. Burada mikserde vurabilirsiniz, elle de yapabilirsiniz. Elle nasıl yapıyorsunuz biliyor musunuz? Şöyle parmaklarınızı alıyorsunuz. Şu anda tabii ki buradaki stüdyonun ışıklarından falan böyle tereyağımız aşırı derecede yumuşadı. Ama oda sıcaklığında biraz daha soğuğa yakın tereyağı kullanırsanız çok daha iyi olacaktır. Şöyle şöyle tereyağını geçiriyorum. Burada eğer ki bu işlemi yapmazsanız ne olur? Hani böyle çok fazla işte ağzıma pudra şekeri geldi, o böyle kıçır kıçırlar geldi falan olabilir. Onu istemiyoruz. O yüzden de parmağımızla pudra şekerini tereyağını iyicene yedirmemiz lazım. Bu kadar az bir tereyağı da mikserle çok zor yedirildiğinden dolayı parmağımızı kullanıyoruz ve kum haline gelene kadar parmağımızın uç kısımlarıyla, avuç içi değil uç kısımlarıyla pınçır pınçır yapıyoruz.
Şöyle, şöyle güzel efektler vererek azıcık, tamam, bence bu yeterli olacaktır. Ondan sonra ne yaptım? Mikserimizi alıyoruz. Olayımız şu. Krem peynirini koyduktan sonra veya labne peynirini koyduktan sonra çok fazla karıştırmamak. Eğer ki çok fazla karıştırırsanız inanılmaz derecede böyle yıvış yıvış olacak, sulanacaktır. O yüzden istediğimiz kıvamı almayacak. Hani biraz daha pudra şekeri koyarak onu böyle dengeleyebilirsiniz. Buzdolabına asla ama asla koymuyoruz. İçerisinde tereyağı var, kas katı olacaktır. Bütün yapısı mahvolacak. Biraz daha dediğim gibi biraz daha pudra şekeri eklerseniz onun yapısını birazcık kurtarabiliriz. Şimdi burada peynirimi koyuyorum. Suyla beraber hiç sıkıntı değil. Alıyorum mikserimi. Çevirmeye başlıyorum. Burada sadece birbirine geçsin bizim için yeterli. Böyle ortalıkta pudra şekeri görmeyeceğiz, tamam mı? Şöyle bir karıştırın. Böyle pudra şekerini tamamen o peynirle tereyağı yesin. Ondan sonra durduruyoruz. Pastamın en üst katını en aşağı kata alıyorum. Ondan sonra spatulamı aldım. Bunun içerisinde meyve yok. Başka hiçbir şey yok. Bu kremayı başka bir aromayla çeşitlendirmek yok. O yüzden de sadece olduğu gibi alıyorum krem peynirli frostingimi ve ince bir tabaka, çok kalın sürmenize de gerek yok. İnce bir tabaka halinde şöyle şöyle sürüyorum. Pıç pıç. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Gerçekten benim en sevdiğim pasta. Gerçekten bir oturuşta hepsini <laughs> yiyebilirim. O kadar seviyorum. Sonra ondan sonraki katımızı aldık, koyduk ve bu katta da yine aynı şekilde kremamızı koyuyoruz. Şöyle kremamı birazcık düzleştiriyorum. Düzleştirdim. Ondan sonra şu alt tabanımızı aldık. Mis. Süper. Sonra ne yapıyorum? Spatulamın kenarlarını temizledim. Şu kenarıyla, tamam mı? Spatulamı baş parmağımla böyle tuttum. İşaret parmağım burada. Şu kenarını getiriyorum ve fazla dışarı çıkan krem peynirli frostinglerimizi alıyoruz. Dediğim gibi hatta şurasını da biraz dolduralım. Dediğim gibi dışında tamamen sıvayabilirsiniz. İki kat ölçü kremayı yaparak. Ama dışını krem şantiyle de sıvayabilirsiniz. Buttercream'le de sıvayabilirsiniz. Ganajla da sıvayabilirsiniz. Beyaz, sütlü veya bitter ganajla da sıvayabilirsiniz. Şimdi dışını sıvamaya başlıyoruz.
Pastamızın içini dolgulandırdık. Şimdi ne yapacağız? Dışını ben krem şantiyle sıvayacağım ama dediğim gibi siz isterseniz aynı krem peynirli frostingle sıvayabilirsiniz. Buttercream'le veya ganajla da sıvayabilirsiniz. Burada ne yapıyoruz? Toz krem şantimi koydum. Krem şantiler hep birebir ölçektir. Yani hangi bardakla krem şantiyi ölçüyorsanız aynı bardakla da sütünüzü ölçmeniz lazım. Veya aynı gramajda. Getirdim. Sütümü koydum ve mikserimi getirerek yavaş yavaş ilk önce çok acele etmeden minnoş minnoş katılaşana kadar çırpıyoruz. Krem şantimizi böyle katılaştırdık. Görüyorsunuz düşmeyecek ayarı geldi. Bunu şöyle bir kenara koydum. Şunları da şöyle bir yanımıza alalım. Kırmızı kadife kekimizi şöyle önüme getirdim artık. Spatulamı alıyorum. Bu noktada ne yapıyorum? Krem şantimi buna sıvayacağım. Nasıl sıvayacağız? Baş parmağımız içeride, işaret parmağımız dışarıda. Sadece ucuna doğru alıyoruz. Aşağısı biraz açıklık olduğu için şöyle getirdim. Bakın ilk önce aşağıdan başlıyorum. Dediğim gibi bütün kremalarda bu aynı işlemi yapın. Sonra bütün aşağıyı dolaşıyoruz. Şöyle şöyle, yani böylelikle de aşağıdaki boşluğunu da doldurmuş oluyoruz kremamıza. Şöyle şöyle geldim. Güzelce dolaştık. Sonra bu işlemi yaptıktan sonra ne yapıyorum? Orta kısma geliyorum ve orta kısmını sıvamaya başlıyorum. Sol sağ, sol sağ. Hiçbir zaman spatulamız böyle açılı değil. Her zaman dik ve paralel bir şekilde pastamıza geldim. Sonra da üçüncü katımıza çıktık. Buraya da krem şantimizi sürüyoruz. En tepesini öyle inanılmaz derecede düzeltmiyorum şu anda. Darmadağınık. Buraya da getirdim. Bu noktada ne yapıyorum? Spatulamı temizledim. İlk önce sol sağ yaptım. Sonra döndürdüm. Bu tarafa da sol sağ yaptık. Hop hop. Döndürdüm. Sonra ne yapıyorum? Şurada büyük kenarları sivri olan bir spatulam var. Pastacılık malzemesi satılan yerlerde var. Artık marketlerde de satılıyor. Dört parmağım dışarıda, bir parmağım içeride. Kendime doğru 45 derecelik açıyla tutuyorum. Bakın şöyle tuttum ve çevireceğim. Tamam mı? Durduğunuz anda bunu kaldırmanız gerekiyor veya çok fazla krema biriktirirse o zaman da kaldırabilirsiniz. Şöyle gösterebilirim size. Kenardan getiriyorum, getiriyorum. Bakın duracağım. O noktada ne yapıyorum? Çekiyorum spatulamı ve fazla olan kremamı aldım. Burada da aynı şekilde 45 derecelik açıyla tuttum. Aldım aldım fazlasını.
Süper. Düzleştirebildiğimiz kadar şöyle düzleştiriyoruz. Harikulade. Bu noktada ne yapabilirim? Şuralarda mesela rötuş yapılacak yerlerimiz var. Orada biraz, biraz daha krem şanti alarak minnoş bir rötuşumuzu yaptık. Ve tekrardan spatulamı alarak o kısmını da şöyle düzleştiriyorum. Süper. Şimdi burada ne yapıyoruz? Sıkma duyum var. Taç şeklinde bir tane sıkma duyum var. Sıkma poşetimizin içerisine koyduk. Eğer ki sıkma poşetiniz yoksa buzdolabı poşeti de kullanabilirsiniz. Her zaman söylüyorum. Burada krem şantimizi alıyoruz. Şöyle minnoş minnoş koyduk. Baş parmağım burada. Şöyle yaklaşık olarak 35 derecelik açıyla tutuyorum. İçeri doğru geldim. Her elimi çekişimde şöyle şöyle temizliyorum. Spatulamı hiçbir şekilde ucunda bırakmıyoruz. Tam kenarından getiriyorum. Ve güzelce şu kenarlarını da düzeltiyoruz. Süper. Ondan sonra sıkma poşetimizi aldık. Taç duyumuzu kullandık. Şu kenarlarından ben yukarı doğru şöyle minnoş bir şekilde giderek hoşuma gidiyor. Bakın birazcık havada tuttum. Döndürdüm, durdum ve çektim. Döndürdüm, durdum ve çektim. Bu şekil böyle hani geleneksel pastalar gibi çok tatlış oluyor diyebilirim. Buraya da bir tane. Evet, süper. Şimdi geleneksel olarak kırmızı kadife kekler veya kadife kekler kendi kekiyle süslenir. Tamam mı? Ona nasıl yapıyoruz? Şöyle üstünü kestiğimiz kekimiz vardı ya. Alıyorum bunu ellerimle parça pinçik yapıyorum. Bakın kum görüntüsü elde edeceğiz. Kalın bir parça istemiyoruz burada. Pınçır pınçır yaptım. Süper. Bence bizim için yeterli olacaktır bu. Ondan sonra pastamızı getirdim. Ne yapıyorum? Tam orta kısmına kekimizin kum görüntüsü alan parçalarını koyuyoruz. Hoppa. Böylelikle içinde ne olduğunu da insanlara gösterebilirsiniz. Dışına böyle aynı kekten koyarak mesela içinde aa tamam bunun içerisinde kırmızı kek var. <laughs> Kırmızı kadife kek pastamız hazır. Neler yaptık? Kekimizi yaptık. Nasıl böyle renklendirebiliriz? Yani mavi yapıyorduk, yeşil yapıyorduk, kırmızı yapıyorduk. Onları konuştuk. Ondan sonra krem peynirli frostingimizi yaptık. Arasını dolgulandırdık. Krem şantimizi yapıp dışını da sıvadık. Kendi kek kırıntılarından da üstüne süslemesini yaptık. Gerçekten inanılmaz derecede leziz oldu.